Leipzig'e gidiyoruz hacı. Leipzig. Leipzig. Leipzig.
Leipzig abi.
Leipzig.
Leipzig dersen güler.
Leipzig.
Leipzig.
Ya şende bra.
Yeni gelmişim gibi yapayım. Buraya oturayım, sana hoş geldin.
Tamam, otur abi.
Sanki direkt stüdyodan çıkmışım gibi.
Aynen.
Aynen, tamam.
Aa Can hoş geldin abi. Ne zaman geldin?
Aa, ne haber Burak? Aa, iyidir abi, sen ne haber?
İyi abi, ne yapalım? Çekime başlıyoruz işte.
Açacaksın mı?
Açacağım.
Monitörümü. Bilgisayar demiyorum bak, monitör diyorum.
Açacağım. Açacağım.
Farkında mısın?
Monitör ne demek? Ekran demek.
Ekran.
Hocam.
Evet canım.
Bir <laughs> canım mı?
Evet.
Ne bu samimiyet?
Artık canımlı konuşacağım seninle.
Şöyle bir seriye başlıyoruz biz. Yeni.
Hadi bakalım.
Yok, kötü bir seri değil. Kısa filmler izleyeceğimiz bir seri.
Kısa film.
Yes.
Tamam.
Kısa filmler izleyip tepki vereceğiz.
Güzel.
Kısa filmlere tepki vereceğimiz bir bölümümüz olacak.
Oley, güzel, kısa film severim.
Aynen. Az bir susam kaldı tabii.
Abicim susamı niye karıştırıyorsun videoya ya?
Susam. Anladın mı?
Kaymakam! Anladın mı?
Ha, en son izlediğin kısa filmi söyle mesela bana.
Sen izledin.
Hayatımda hiç kısa film izlemedin mi yani?
İzlemedim galiba.
The Black Hole. Kara delik.
Sesi 48'e getirsene, 44'te kaldı. 48'e getirsene. Şu an odaklanamıyorum.
Demek ki vurup çalıştırmak sadece Türklere özgü değilmiş.
Dayımız fotokopi alıyor, hayattan bezmiş, baymış, tekme atınca düzeltiyor, Türk usulü.
Bu çok net bir film bence. Ben çok seviyorum bunu.
Allah Allah diyor. Bu da ne? Niye böyle oluyor diyor. Uuu diyor, yeşil ışık.
İçtiği şeyden dolayı mı yoksa yazıda çıkan şeyin...
Hatırlıyorum, içine bardağı mı koyuyordu, bir anda yok oluyordu, bir şey oluyordu. Aynen. Aynen.
Oo.
Aa, my God. Kara delik mi o? Kara delik.
Kırdık.
İnanamıyorum.
Çok basit bir konseptle bayağı güzel bir şey yakalamışlar.
Mesela böyle bir şey bulsan neyine yarayacak? <laughs> Sinirlendin, kızdığın birinin içine mi atacaksın yani?
Adam salisesini de değerlendirdi ya. Hiç sorgulamadı bu ne diye yani. <laughs>
Bak çikolata alıyor.
Güzel yapmışlar.
Bak başta gayet masum şeylerle başlıyor biliyor musun? Çikolata alıyor falan. Of diyor bu iyiymiş. Bu güzel ya. Ben bunu başka şeyler de yaparım. Oo.
Nereye giriyor? Ha, kasadan para. E tabi. Anca hırsızlık. Pis pis varlıklarız abi çünkü. Aklımız, fikrimiz hep böyle şeylere çalışıyor. Benim de böyle çalışıyor tabi.
Paralar. Hırsız bu. Hırsız.
Ne kadar kötü bir çalışan, ne kadar kötü bir örnek oluyor.
Ha, sen o kutu orada kalırsın ama babacığım. Ha. İşte açgözlük adamı bitirir acı.
Hop. Hırslarının kurbanı oldu, mahkumu oldu Burak. Bu hayatta hırslarına çok kapılmayacaksın.
Evet abi. Şimdi bu kısa filmin alt metninde ne var yani? Ne anlatmak istemişler?
Hırsızlık yapmayın demişler. Kötü bir şey yoksa yaparsanız böyle tıkılı kalırsınız içeri demişler. Öyle demişler. Ne demişler?
Biraz daha derin düşün.
Kara delikten gidersek. <laughs>
Çok derin oldu ya.
İşte açgözlük yaparsanız, ayıptır söylemesi bokunu çıkartırsanız cevabını alırsınız yani. Karma.
İnsanlar kötü niyetli varlıklardır.
Evet. Biraz. Bir de sanki açgözlülük üzerine de hani gidiyor paraları alıyor diyor.
Adamın zaten gözü döndü, fark ettin mi?
Evet.
Hani parayı alıyor, daha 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 gidiyor falan böyle.
Aynen.
Sonu yok yani.
Gerçekten hırsların ne kadar da böyle insana zarar vereceğini gösteriyor bize.
Mesajı doğru anlamışsın. Zor bir mesajdı.
Çok hırslı olmamak lazım. Evet, çok zordu.
Evet. Adam hani yetinmiyor ya parayla. Ne yapıyor? İçeri girmeye çalışıyor.
Evet, doyumsuzluk. Neydi?
Aç göz.
İnsanoğlu çiğ süt emmiş.
Ne?
Öyle derler insanlara.
Kime? Sen çiğ süt emmişsin Yaren.
Evet, senin annen pişirip de mi içirmiş?
Başlasana.
Bunu da izledim. <laughs> Evet.
Ciddi misin?
Mert nasıl böyle abuk subuk şeyler izliyor? Ben iyi şeyler izliyorum abi. <laughs> Bana böyle şeyler gösterirsen biliyorum yani.
Ha, roommate. Çok sevdiğim biri izlettirmiş işte.
Kibrit kutusu. Kımıldayan, kımıl kımıl olan kibrit kutusu.
Hapishane arkadaşı mı bu?
Bunun da şeyi şeydi. Nasıl denir? Meraklı kedi şey olur. Neydi?
Meraklı kedi.
Meraklı bir şey bir şey olur. Ha, insanın her şey başına şeyden mi gelir?
Meraktan.
Ya meraktan gelir ya başka bir şeyden.
yok, yok, Tır, o küfürlü abi biraz.
Küfürlü mü? Hatırlamıyorum ki ne olduğunu.
Ya meraktan ya şey. Neyse. Tamam, devam edelim biz.
Amcam. Merhaba. Hay canım.
Ya bunun anlamı çok ya. Çünkü izlettiren kişiyle de bunu çok tartışmıştık. Bir saat, 2 saat yani. O yüzden Baya yok ya.
Tamam, anlatırsın hepsini.
Çok uzun yani. Sığmaz.
How long you been here?
Bu biraz canımı sıktı benim.
What's that? Nothing. Stop.
Dur, yapma.
Cesarete bak ya. Hapishanede biriyle tanışıyorsun, eşyalarını karıştırıyorsun.
Don't open it. Why not?
Hapishaneye düşmüş, canı sıkılan bir insana o kutuyu açma dersen ne kadar?
Daha çok açırsın.
Yani ne kadar dayanabilir yani? Orada oturuyor ve altı üstü bir kutu yani.
Böyle bir şey dedi ya, kesin açardım yani.
Go ahead. Open it.
Aç yavrum, pişman olmazsın, zaten hapishanedesin.
Aç bakalım. Aç da gör gününü dostum.
Ne oldu?
Anksiyetemi arttırıyorsun Burak.
Ya ne var?
Maket yapmış.
Böyle bir film mi vardı? Ben bunu gördüm.
Başka büyük bir odaya mı açılıyor kapı? Ay.
Aynı şey yani.
Sonsuzluk gibi böyle bir şey değil mi?
Kendini tutsun, dışarı çıkarsın, baksın etrafta ne var, nasıl bir şey?
Ne olacak? Yine hapishanede.
Mesela bu kutuyu açtığım anda, onu gördüğüm anda benim ilk yapacağım şey yukarıya bakmak olurdu abi.
Niye? Minyatürünü yapmış olabilir.
Ama bak eli geliyor ya. Ulan ne oluyor deyip tavana bakarsın yani. Hani mesela tavana baktığında...
Öyle zaten işte şu an. Bak bakıyor.
Holy! Holy!
Tabloyu canlandırıyor. Kendi yarattığımız dünyada hapis kalmak.
Gerçeklik algını kaybedersin böyle bir şey yaşasan. Darmadağın olursun.
Üf, tek zeki sensin gerizekalı.
Ve görsel efektler çok iyi ama aslında yapılabilir biliyor musun? Çok zor değil aslında.
Daha büyük bir odaya gidecek değil mi?
Abi inanılmaz.
Ama
Oh my god.
Şimdi sen istediğim zaman oynayacağım.
Mesela bu dayı bu adamı kibrit kutusuna niye alıp hapsediyor?
Gardiyan!
Ya sen kimsin ya? Niye tutuyor insanları orada? Kaçsınlar. Zaten yaşayamazlar. Bu görevli biri mi?
Bilmiyoruz.
Belki bu bir terapidir.
Ne terapisi?
İnsanları rehabilite etme terapisi. Hırslarından arınmaları için.
Bir şey anladın mı şimdi bundan?
Uf, çok kötü mindfuck oldum şu an.
Kızım farklı maklı konuşma.
Ne fuck'ı ya?
Farklı maklı konuşma ya.
Mind fuck dedim böyle. Pak bir mind'a sahip oldum.
Evet.
Kutsal kitaplarda işte bir tane şey yapma demişti. Elmayı yeme diyor.
Adem.
Aynen ama çok meraklılar yani yapacak bir şey yok yani.
Adem'le Havva'ya elmayı yemeyin geyiği var ya birazcık hani bak biz seni uyardık.
Evet.
Hani sakin bir hayatın vardı, daha kötüsüne olmasının sebebi sana yapma denileni yapmış olman. Yani o fikirler mi var alt metinde, ne var?
Evet. Olabilir.
Ya bilmiyorum Burak, rahatsız oldum ya. Of, şey kendimi çünkü düşündüm bir anda.
O büyüklük küçüklük olayı böyle rahatsız ediyor bir şekilde, anladın mı? Hani kendinin büyük versiyonuyla falan temas ediyor.
Yani kendi yarattıkları dünyadan kaçmaya çalışırken yine kendi dünyalarına sıkışıp kalıyorlar. Çünkü oradaki adamın kendi dünyasında özgür özgür yaşamak var ama nasıl özgür yaşamak? Kendi böyle ihtiraslarımızın, kendi işte isteklerimizin biraz kölesi olmuşuz. Hani sonuçta orada hapiste duruyor adam. Bana inanmazsın ki diyor yani. Aslında orada tecrübeye de biraz şey yapıyor. Dem vuruyor kısa film yani.
Bari bunu izlememiş olayım ya. Ha, bunu galiba izlemedim.
Türk mülk diyor. Türkler mi bu Hollanda'daki?
Abla çocuğunun atkısını takmış.
Tamam, Müslümanlara yapılan ırkçılıktan bahsedecek. Şimdi çantayı bırakıp Allahu Akbar diye bağırsa o kadın oraya bırakır.
Evet. Abla sakalı mı garipsedi? Onu şey yapıyorum, merak ediyorum. Allah! Polis!
İnsanlar böyle koşarak yaklaşınca sanacaklar ona atlıyorlar bilmem ne ama onlar koşuyor. Tamam. Tam beklendiği gibi devam ediyor hikaye.
Bu şey değil mi? Ön yargı.
Sen de bir o da ön yargı ama.
Evet, ben ona koşuyorlar sandım açıkçası.
Bunda bomba var. <laughs> Bu büyük ihtimalle uyuşturucu kaçakçısı, o çanta şey dolu falan. Ablacığım şok oldu tabii.
Güzel düşünmüşler bunu ama ya. Tam böyle hani bunu bir örnekle anlatman lazım.
Hı hı.
Güzel bir örnek bulmuşlar bence.
Ablacığım 3 saniye önce yaptığın düşünceden utan. Hadi bakalım. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Ablaya utan demek de hatalı. Çünkü abla PR çalışmasının uygulanmış olduğu toplumun üyesi. Abla suçlu değil ki.
Böyle görünen adam, insanları görünüşüyle yargılamayın. Mesajı. Ben bunu çıkardım.
Kız da sezmiş annesinin korktuğunu herhalde, adamı gösteriyor.
Vay. Adam adammış.
Ya işte öyle.
Şu an utandı. Bundan bir ders çıkardı ve hayatına devam ediyor.
Burada şey mi demeye çalışmış? Empati yap.
Yok. <laughs> Nasıldı abi bu kısa film?
Bu da güzel ya. Yani şeyi vuruyor. Direkt anlatmak istediği şeyi bu direkt anlatmış. İkinci gibi değil yani.
Ha, yani işte ne diyeyim, ablaya mı kızayım hani? Onu anlatmaya çalışıyorum. Yapabileceğim yorumlarda kısıt var.
Öyle hiç ummadığın insanlardan diyor neler neler çıkar diyor, öyle sakallı diye, siyah giyinmiş diye. Öyle insanları ayırma diyor. Ha, ayrımcılık, ırkçılık.
Peki, Yani evet.
Ayrımcılık ya işte.
Daha çok ön yargıda diyebiliriz buna.
O da olabilir tabii ki.
Evet. Teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Bye
Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım kendimizi açıklayabilmiş, size bir şeyler katabilmişizdir falan diye böyle saçmalarken sakın izlemeyin beni. Geç.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Ciao.
Kanalımıza abone olun.
Oğlum niye kızarak söylüyorsun şunu kibarca söyle ya.
Oğlum. Oğlum olsunlar artık. Kaçıncı bölümü koyuyoruz yani.
Tamam da dövecekmiş gibi.
Hala 1 milyon olmadık, bana bakın.
Tamam. Arkadaşlar kusuruna bakmayın. Sinirli biraz bugün, o yüzden şey yapmayın.
Hala olmadık abi 1 milyon. Bunu